Hatay'ın sevilen simalarından biri olan Abdurrahman Yavuz Hoca bugün son yolculuğuna uğurlandı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Mezarlık Kompleksinde Cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından gözyaşı ve dualarla uğurlanan Yavuz Hoca için sevenleri son kez bir araya geldi. Kılınan cenaze namazının ardından Abdurrahman Yavuz'un cenazesi Antakya Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Antakya Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde sevilen öğretmenlerinden Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni Abdurrahman Yavuz uzun süredir kanser tedavisi görüyordu. Yavuz'un cenazesine ailesi, yakınları, çeşitli S T K temsilcileri ve siyasetçiler katılım gösterdi.